Biz gidiyoruz ya.
Eyvallah. Hadi biz de gidelim o zaman. Allah.
Nereye? Aa, karşıda lan o.
Ha,
Ben tarlada yapıyorum ya.
en mantıklısı şu köprüden geçmek bence.
Öyle yapacağız.
Ya o yol
Umarım sprey yemeyiz.
gidiyor gidiyor.
Sanmam ya.
O yol gidiyor gidiyor. O yol gidiyor kanka da. O yol biraz şey. Virajlı.
<laughs> Kayıttayım, konuşamıyorum ama.
Anladım. <laughs>
Neyse kırparım oraları.
<laughs>
Altı var bak beyler. 6x var.
Ben de 8 var ya.
Ya var. İyi, ben alayım o zaman.
Enes altı var kanka, sen seversin.
Planör uçuyor ha tepemizde.
Alırız aslında. Burada
Yok ya.
Nerede lan?
Yok ya. Tepemize mi uçuyor Enes? Abi benim makamın ikincisi amına.
ben göremiyorum.
Ben de.
Kanka ne yapıyor?
Ha, ben onu aldım.
Ona nereye doğru tutmam gerektiğini anlayamadım ki ben ona.
O daha ben planı değil. Ya mermi harcamadı harcadım ya.
Aa.
Tutmuyor ki.
Hayır hayır, benim abi burada değil adam.
Altı var burada.
Kayboldu zaten.
Eyvallah.
Pardon.
120'deki ne oldu?
Abi sen 7.62 mi istiyorsun?
Buldum buldum.
Ha, buldun mu?
Hı hı.
Atabilirim abi, ben de 3 tane var.
Yok, 100 tane var yeter ya. Son alandayız zaten.
Alandayız var bu arada.
Bende de var. Gene mi alandayız?
Aynen alandayız.
Aa, harbiden.
Oğlum bu sefer güzel nokta atışı yaptım ha işarette.
Lol lan.
Adam çıkmadı amına koyayım.
Abi.
Senden çok beklemedik hareketlerinde.
Vallahi bile ben bile şaşırdım ya. Ben normalde direkt adamların kucağına götürürüm.
Yer kalmış. Yer kalmış.
Aha.
Aha.
85 bana sıkıyor deniyor.
Kanka 80'de tam. Kuru bir ağaç var. Onun altından bakıyor.
Aman amına koyayım işte.
S var. 80 var ileride bayağı.
Aa, yedi lan o.
Oğlum kaç tane yiyecek daha?
Bir de T80'de var. Bayağı uzakta. Hep 80'in altında var. Sıralanmışlar.
Adamlar şu an şüpheli oldu.
80 sisledi.
Hepsini biliyorum.
Gördüm 80'de adam sola sola sise doğru girdi.
O şu beride var daha şu eski kulüp var ya parçalı. Orada adam var. Dikkat edin ona. Adamlar ne smokladılar be.
85 tepeye doğru gidiyor. Sağlı.
Aynen. Ben bir arkaya bakayım bir ya. Bir bak.
Aa, E yönünde en sınırda adam var ha. Bu sefer bakalım alanı bize atacak mı?
Tamam arkamız temiz, sağ arkamız temiz abi.
O kadar da olmaz herhalde ya.
Bir daha atmaz abi ya.
Böyle fazla harcamayın ama yani.
Aynen aynen. 95'te adam şu an. Binanın girişinde bomba atıyor binaya. Aldılar onu. Ben de mahallenin dedikoducu karıları gibiyim amına koyayım.
Harbiden maşallah maşallah.
Evet ya.
Böyle dürbünle dikizlerler ya.
Bir daha atar mı? Bize atmaz, çok zor ihtimal.
Atmaz.
Çok zor kanka.
Karşıdaki kulübü var ya 50'deki oraya atacak kesin.
Atarsa zaten bu oyundaki son şansımız ya. Bütün şansları bu el kullandık diyecektim. Atmadı.
Hadi
Orada
Hadi gidelim ya.
gidelim gidelim.
bence yavaş yavaş gidelim.
Of deniyor bana deniyor.
Sağdan gitmeyelim mi?
80'den 85'ten.
Sağdan gitsek nereden ineceğiz?
Şu tepenin arkasından gideriz.
Aynen tepeden de ineriz. Arabayı alsam mı gene de ya?
Alıyorum ben.
Ben açıktan bir bakıp geleyim oraya arabayla.
Arabayı cover yapabiliriz. Patlatıp cover yapabiliriz.
Ben gitme. Dur, diğer arabayı da ben alayım.
Ben ikiye gidelim o zaman. Ne sağlık. Vardı çok ya.
Harbiden lan.
Burada adam olabilir ama tepenin arkasında.
Durayım mı burada? Bir kontrol edelim.
Anasını sikeyim. Boştayken daha hızlı gidiyor araç.
Abi gel bir bakalım şöyle.
Geliyorum.
Kardeşim ne kontrolü ya? Siz ne zaman kalite müdürü olduğunuzda haberimiz yok.
Bak burası iyi ya.
Alandayız güzel. Burası cover güzel cover.
Oğlum ha.
Diğer aracı da alayım geleyim.
Adamlar açıktı beyler.
Gördüm.
25
Ha, nerede?
70.
25 gelin buraya.
Geldim geldim geldim.
25. 3 kişi gelin abi.
Geliyorum.
Nerede lan?
Kulübedeler abi.
Kulübe mi?
Kulübe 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 arkası.
Kulübe arkasından ak biri.
Gördüm, sis attı.
Aha sağdan yiyorum, sağdan yiyorum.
Abi çukura gelin, çukura gelin.
Adam ne sıktı be.
Harbiden ha.
Mıkılı o yeşil adam.
<clears throat> Aynen o sıkıyor bize. Yalnız ben şu geride bir yerde 8'i bıraktım. Dur alayım.
8 daha bırakmayın abi. 8 daha çok olur. Onu sikeyim.
Nereden atıyor ya?
Kanka 85 tarafından bir yerde de kanka.
E yönünden tam E'de gördüm şimdi çekti.
Aa drop'a bak be. Şeytan
İki öldürme. İyi lan, öldürmeler geldi. O adamları birileri bastı. Bak gene açıkta aynı yerde Utku.
Ben oraya gidiyorum kanka. Helal lan sana.
Of!
Uy.
4x.
Reis oy ettin la. Reis sen ne yaptın ya?
O gitti tamam. O bina
Smoke'un içinden mi vurdun?
yok. Şu 80'de adam vardı.
Sen binayı mı düşürdün?
Ha, binayı düşürdüm ben.
Utku çıktı adam.
Kanka ben sağa bakıyorum. Siz oraya bakın ya. Biraz ileri doğru gitmeyek mi? Taşa doğru.
Gidek gidek.
Gidelim gidelim.
Aa, bana attı zaten kanka.
Alanı attı zaten.
Bize bu taş iyi şu an.
Ah deniyor.
Ananı sik. Oy kafamın üstünden geçti.
Gördüm.
Ben göremedim. Nerede?
Yedi bir tane. Tam 85 binanın oradan tepeden inceden pikliyor.
Bu çocuğu.
Kanka şey var. 115.
Aynen.
Şurada oynuyor. Kafa yedi o benden.
Ha ben göremiyorum ya.
Kanka şu an göstermiyor.
O miniyle atan kim?
Kanka şu bak hemen karşıdaki küçük tepecik var ya. Kurak. Oradan sıkıyordu.
Kanka ben göremiyorum ya. Neyse.
Tam işte arkana bak.
Yok ben
85 var bakıyor.
Abi çok fena sıkıyor bu piç ya.
Lan solumuzda mı var yoksa? Solumuz var solumuz.
Kanka 95
40. 40.
sol var var. Düşmeyin düşmeyin.
Ben düştüm.
Lan.
Onur sisli orayı.
Oğlum nereden sıkıyorsun? Amına kodumun evladı.
Lan oğlum senin minili nerede?
Sağlı sollu.
Ben onu soruyorum size.
Kanka karşıda işte 95-85 taraflar. Bir de sol da var.
Kanka ben senin tependeyim. Ben hala göremiyorum onu.
Bak sesi duymuyor musun şu an? Heh, o taraftan o yönden.
Abi onu biliyorum. Onu biliyorum zaten.
Helal be.
Sonunda o çocuğu sonunda.
Helal be. Hadi oğlum 2-2.
Kanka kaldık ya adam var.
Hadi 2-2.
2-2 kanka.
Ağaçta kanka şey ağaç.
<clears throat> Yeriniz safe, güzel.
Ağaç nere? Emre abi bana bir tarif etsene bu adam.
Tamam.
Yolun altı.
Nerede?
Yolun altı karşıda. Bak karşıya bak.
Teke tek kaldı oğlum. O zaman tek o.
Nasıl 82.
Oğlum benim vurduğum, bu vurduğum şey direkt ölmedi ki.
Aynen, onlar düşman olabilir.
İki defa kafa yedi.
Çok güzel yedi be. Çok güzel yedi be.
Bak Onur tam karşıya o kırmızı ev var ya iki katlı.
Burada.
Sol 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 sol. Onur oradan tepenin oradan bir yerden pikliyordu demin.
Ha şuradan.
He, oralardan bir yerden sağlı gitmiş olabilir.
Oha oha.
Oo, o da yedi.
Oha.
Oğlum
Ben de
Şey.
Zula 2 ölmedi mi amına koyayım?
kanser iti.
Aa, geliyor, rush yapıyor. İki kişiler.
Adamın kaskı da yok ha. Adamlara bak ya.
Sana gelebilirim lan.
Gelebilirsin ama çabuk.
Alan yeter.
Bence gelme kanka ya. Riske atma.
Gel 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 gel. Bence gel.
Drop'a gitti kanka. Biri drop'ta.
Git git git. Saldır kanka.
Drop'ta kanka. Drop açtı.
Alırsın alırsın.
Alamaz kanka drop bak. Drop'ta tam şu an.
Arkalayacak aklınca. Bu buradan bastıracak. Sen de bir geri çekil istersen. Soldan geleni karşıla. Aynen sınırdan. Az siktir ya.
Anasının ama bu nasıl bir oyuncu amına koyayım?
Oha. Bunda hile var abi. Bunda hile var.
Bence de abi bunu raporlayın abi.